Herkes ev turu demiş, ev turu çekiyorum. Bura dışarı, bura böyle. Bak, e, şurada sinem var da. Hmm. Bura mutfak, buraya da oturmadım daha. Bura ablamın bir çalışma odası. Burası salon. Bura bahçemiz çok biraz dağınık. Ama bir dahakinde şöyle bunları toplayacaklar kardeşleri. <clears throat> Yani toplayacaklar. Bahçeyi oluşturacaklar demek istedim. Şarjım doksan üç. Pardon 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 abla uyanıkmış. Hemen çekim. Göster. Bura banyo. Bura böyle. Bura ablamın odası. Bura çocukların odası. Biraz dağınık yapmak istiyorum. Burada e abilerin odası. <clears throat> Şunları çıkartayım. Arkadaşlar ev turu çekiyorum yalnız. Böyle ev turu çekmiyorsun, video çekiyorsun yapma, yazmayın yorumlara. Hemen götüreyim, çok pardon. Burada abileri. Şu abi zorla yatağım. Şuraya koyduğumda yattı. Bura banyo. Bura abi. Neyse, banyo burada. Arkadaşlar bu arada evimi yapabilirsiniz. Burada anne ve babanın odası. Böyle. Böyle. Görüşürüz.